Eight dedim. Ondan sonra bu da one eight. Manyak mısın ayol dedim. on sekize gidecek bu sefer. <laughs> Baktım ki söyleyemiyor. Aa hiç dedim kalkamam. Aç oradan dolaptan suyunu ne içeceksen iç.
Oda number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
Five one eight.
Ne?
Five one eight.
Five one eight. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız on demedim.
Hayret bir şey. Aa.
Five one eight.
One eight.
Ya one eight olur mu, on sekize gider sonra.
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
Five.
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 Faik diyecek.
Five.
Five one eight.
Five. <laughs> Five. Eight.
Kapat şunu be. Zıttı.
O da da dedi ki unuttun mu? Safoş, Sophie der bana biliyor. Sophie ne var? E bana dedi bir şey portakal suyu ister misin? Ona ben de dil yok diş yok ben nasıl isteyeceğim dedim. <laughs> Gecenin dedim işte herkes yattı, yönetmenler yattı, asistanlar yattı, onlar yattı.
Saat birdi.
Tabii tabii bir.
Uyandırsaydın beni bebeğim.
<clears throat> Sen mi? Ha, iyi ben anlatacağım sana, dur anlatayım.
Evet. Hı, peki anlat.
Kalktım telefonu aldım. Bu birincisi. Sonraki ayrı tabii. Dedim ki oda numarası yüz on birdi değil mi Bülent Hanımcığım?
beş yüz on sekiz.
Hayır o başka o.
Ha o şeydeki beş yüz ha, on bir.
Başka. Bir, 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 bir. E ne demem lazım? One, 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 one. Yes.
One one dedi. Safiye on bire gidecek bu sefer de diyorum.
Ne isteyeceğiz?
Gitmiştir de.
Bu sefer de one'lar uzadı.
Oh my God.
One, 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 one.
Allah'ım Allah'ım Safiye.
Kilometrelerce one one.
Ondan
Evet.
Kimin kapısı çalındı acaba gece yarısı?
sonra ne isteyeceksin dedi bana. Neyse salt. One, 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 salt. Yes. One. Yani tamam okey. Salt bir tane demek isteyeceğim.
Ha, yemek gelmiş, onlar da e, tuzu getirmemişler. Ay şuradan dedim bir tuz söyleyiver.
Oo.
E, ben yine böyle oturuyorum. Onun köşe yastığı gibi.
Estağfurullah.
E, buna dedim ki kız bir şey tuz getirmem. Ne biçim insan bunlar ya falan diye durmadan söyleniyorum. E, salt dersin dedim. Böyle yapmaya başladı. Bu yemek böyle yapıyor.
Kafayı yiyeceğim.
Dilini de öyle ha.
<laughs>
Tut tut böyle yapıyorum. Yapıyorum.
Tabii.
Allah'ım.
No, biz e, steak
Ay.
Anladı mı adam?
yiyeceğiz.
Anladın?
Anladı. Sonunda anladı.
Anladı, onu anladı. Böyle yaptı. Yapınca, aa yes yes madam dedi.
Ah yazık.
E, ağzım kurudu. Ne içersiniz çocuklar, kusura bakmayın. Ben iyi bir ev
Evet.
Vallahi evet
Ay
sahibesi falan
ya.
anlatmaktan.
değilim. E, hiçbir
Yani bir şey içelim
Nereye Burcu?
halta yaramam.
ne?
Hiç sahneye çıkacağım, orada okuyacağım.
Burcu.
İndikten sonra e, beni adam yerine koymayın. Hiç beceremem öyle insan ağırlamayı falan.
Hadi ya.
Hak söyle.
Aa, yo çok iyi biliyorsunuz.
Kusura bakmayın. Söyle de.
Her zaman ağırlandık sizin
Ay.
Ee, estağfurullah.
odanızda.
Söyleyeyim mi? Ne isteyeyim?
Söyle bebeğim. Ne isteyeceğim
Ne iyice
Dur o zaman.
biliyor musun?
içeceksin?
İstakoz iste. Ondan sonra şey iste, bir dakika. Ee, Çin pilavı içinde e, karides olacak.
Shrimp cocktail.
Aa, ben bunları ben nasıl söyleyeyim? Ben İngilizce bilmiyorum. Gel seninle beraber söyleyelim. Çok da İngilizcem var da nasıl söyleyeceğim? Allah Allah, kötekten beter tabii oradan bir şey istemek. Telefonu açıp da yani. Nerede hani bak.
Lobster, big lab, big, big lobster de. One lobster de. Bigger, big, big de.
Alo.
Heh.
Hello. How are you?
Sana ne adamın nasıl olduğundan ya? Koynuna mı alacaksın? Bırak adam nasılsa nasıl.
Ay ay. İşte böyle bir yarım yamalak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha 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 başladı gene gülmelere. Ne istiyorsun?
Lobster.
Lobster. Bak.
<laughs> Lobster and Chinese rice.
Çay. Evet.
Uh, big shrimps içinde olacaktı.
Evet.
Big, big shrimps.
Beach, beach ne?
Big,
Ne?
Shrimp.
big shrimps.
Beach, beach shrimps.
Yes.
Ya ne demek o ya?
Shrimp.
Yani büyük karides
Allah Allah.
Evet.
istiyoruz içinde de.
Büyük kardeş mi? Jumbo kardeşim, jumbo istiyorum. Bunlar böyle artık abarttı iyicene.
Hiç
Aa,
Bunları o anlıyor tabii, bu son söyledik.
abartmıyoruz, normal ya. İngilizcesi öyle söyleniyor.
öğrenmiş dört kelime, beş kelime. Oh my God, oh my God. Efendim, daha I love you, daha ya ne bileyim ya dört beş kelime, başka yok. Ay adam ne diyor ki bak, aa, my my God, oh my God.
Oh my God. Oh my God.
Al kendin söyle, al.
Ay. Ay.
Al kendin iste.
Ay.
Nasıl isteyeceksen.
Ay.
Allah Allah.
Hello.
Ay deli olacağım şimdi, Allah çarpsın.
Ah, yes.
Ha.
Five one one. Yes. Yes.
Ya.
Please. Um,
Kolay, kolay lafları söyleme, zoru söyle.
<laughs>
Hayatım ben pastırmalı yumurta istiyorum, söyle.
Aa, sen manyaksın herhalde. Orada pastırma ne arar?
E, sucuklu de.
ah. Uh, please. Uh, yes. Egg. Egg. Yes. Yes.
Köfte de.
Ah, köfte bilmezler. Al
Köfteni.
Ne diyeceğim?
kendin söyle köfteni. Hadi bebeğim.
Ay sen biliyorsun, İngilizcen güzel ya.
Ben seni, tabii ben senin yumurtanı bile söyledim.
Al söyle.
Aa yok.
Ne dedi? Aa, yumurta neydi?
Ek dedi, e-
Söyle.
Egg söyledim.
ek, ek.
Ek mi? Söyledin mi?
Söyledi.
Söyledim bebeğim.
Aa.
Sorry bile diyemeyen bir İngilizcesiyle düşünebiliyor musunuz? Yani bir şey bilmiyorsun. Al kendin söyle. Hani tekrar ispat aldım ve söyledim yani.
Söylüyorsunuz bunu, insan üzülüyor ya.
Beynelmilel.
Ya işte, işte bu canım benim ya.
Sophie. Ay.
Aa, bu da İngilizce biliyorum diye.
Şimdi Burcu burada olsaydı belki senin yumurtanı e, şeyli pastırmalı söyleyebilirdi.
Nereye gitti o ayol?
Nerede pastırmayı bulacak ki?
Yani başka bir şey koyarlardı pastırmaya benzeyen.
Ay pastırma, sana bir şey söyleyeyim mi? Aa, istemem.
Ama şu an pastırma olsaydı.
Pastırma diye şey gelir. Ay yok ya, domuz pastırması gelir de yemem.
Ya
Hem hem aman Allah korusun.
Aman yok. Ben istemem ben öyle şeyleri.
doğru.
Ay. Burcu nereye gitti ya?
Ya sizin bavullarınız için telefon açmaya gittim bana ne var?
Aa.
Ay tamam, bu kadar saat telefonla sen kimle konuşuyorsun?
Aa.
Bana yumurta için bana bu yapılır mı Safiye Hanım?
Ee, pardon hanımefendi, kiminle görüşüyorsunuz?
Aa. Gelsene sen, nereye gittin öyle?
Gibi
Oh my love.
Benimle dalga geçiyorlar.
sanki geldi bana. Bu biraz uzadı çünkü.
Benim.
Uzadı evet Bülent Hanım, yutalım mı
Aa.
Ee, yaşı kaçtı bu?
bebeğim? Oh my darling'tir o. Oh my darling.
Kaç yaşında? Ay sinirlerim bozulmaya başladı.
Bir gerçek payı var.
<laughs>
Değil mi? Ay, herkes bu ara, herkes bu ara.
Ay sinirlerim çok bozuldu.
Değil mi? <laughs>
Senin ne haddine o diye.
Ya. Ay Bülent Hanımcığım bayıldım bütün her şeye. Güle güle giyin.
Ha canım benim.
Ay çok güzel.
Ay size çay yaptım.
Sağ ol, sağ ol.
Aa
Ay
Sürpriz.
harika.
hiç sevmem.
Sürpriz.
Ay canımsın.
Arkadaşlarıma güzelce getirin.
Türkiye'den getirdiğin çaylar tabii.
Çay sevmem.
Ay süper.
Evet çok güzel canım.
Ocağı nerede bunun ocak?
Evet.
Ay içeride burada o şeyde
Ha.
Bardaklar, bardakları.
getirdim. Hepsi orada hayatım. Git
Hadi onları da getir bebeğim.
Maşallah, maşallah.
yavrum. Hey, gel gel Burcu getir bir şey. Aa Burcu da.
Hadi. Allah'ım ne yaptın?
Kadın yandı!
Ah, ah, hayır,
Ay ay ay
Ne oldu?
hayır boşmuş.
ay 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 şaka yaptım.
Ya bu yapılır mı Safiyeciğim ya? Ne yapıyorsun sen? Yakıştı mı? Aklından böyle bir şey geçirdin herhalde. Allah'ım ne şakası ya?
Aşk olsun Safiye.
Vallahi şaka
Yani
Ya ne şakası ya?
yapayım dedim ha.
Bu ucuz şaka.
Aman.
Safiye ucuz ucuz şakalar. Bir garip. Yani böyle yaptığı şakalar var ya böyle. Onu yapmaya kalkıştı bir star arkadaşına. Ya insan üzülüyor. Kalbimi hoplattı. Bülent Hanım'ın da hopladı. Yani bir anda kaynar su döküldü zannettik üstümüze. E, ya zaten bir de düşürdü de çaydanlık da az ağırlıkta değildi yani. Dizim hala acıyor. O da bir garipti.
Ne var yani?
Aa!
Şakayı çevirdiniz Allah Allah.
Ya aa şaka, böyle şaka.
Bir şey var. Evet.
Böyle şaka.
Ne oldu?
Yok ben gidiyorum.
Aa,
Ay vallahi
Hayır yani ye, hayır
saçmalama, otur aşağı.
kız, kız şaka
hayır yemek
Ay, lütfen
yaptım be.
yemek yemeği de tek başına ye.
lütfen.
Baba bak.
Aa dur hele.
Şaka yapmış.
Vallahi internette gördüm de bunu yaptım.
Bu şey bu ya, bu internette yapıyorlar.
Ya böyle bir şey yok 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 ben
Evet.
Otur aa, aa.
ben yemek de yemeyeceğim yok
Ay,
Ay, burası benim odam, hayır.
Bülent Hanım. Hayır yani şurada güzel güzel bir yemek yiyecektik.
Madem geldiniz otur aşağı.
Ne yapıyorsun Safiyeciğim ya?
ay ne bağırıyorsun be?
Bu sana yakışıyor mu ya?
Hayatım niye böyle yapıyorsun arkadaşım? Canım arkadaşım diyebilirdi. Aman Allah'ım içinde senin şey de var da, şu da var da, biliyorum bizi yakacakmışsın da şunu yapacakmışsın. Aman Allah'ım onun diline düşeceğime, hay başkasının diline düşeyim daha iyi.
Ne nasıl böyle bir şaka ya? Ne ucuz bir şaka ya?
Ya hayatım internette bir
Ay ne
Otur.
şaka vardı onu yapayım
Ya
interneti ya?
dedim.
aman internet internet.
İnternet çocuğu musun sen ya?
Ama siz de her şeyden korkuyorsunuz ya.
Ay evet ya.
Zaten o telefon elinden hiç düşmüyor.
Bülent. Evet. Evet Bülent Hanım'ın atında oturuyorum yani.
Ay ne var ya bir şaka yapayım dedim, muhabbet olur dedim, bilmem ne olur.
Bülent Hanım'ın atında oturuyorum yani. Olacak şey değil ya.
Allah Allah aman.
Olacak şey değil ya.
İyi bir daha bir şey yapmayacağım.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Yemediğim laf kalmadı. İnsanları güldürmek o kadar zordur ki. Güldüreyim derken bir de azar işittim. Allah Allah.
Hep bunları yapıyorsun Safiyeciğim.
Azıcık güldüreyim dedim.
Hayır ne gülmesi ya? Gördüğün şeyi yemek istiyorsun. Gördüğün şeye biniyorsun. Her gördüğün şeye biniyorsun ya. Yoruldum Bülent Hanımcığım, sen bilmiyorsun.
Yapma ya, otur.
Bundan çektiğimi bilmiyorsun.
Hayır, burası benim odam. Sen de şimdi ben de...
Ay. Ya artık Safiye'yi yani taşıyamayacağım gerçekten. Bülent Hanım'la bile dertleştim, taşıyamayacağım. Artık let's go. Go. İstemiyorum seni. Gerçekten Safiyeciğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum size şaka yapmak istedim ama şakayı da hiç...
Ama böyle bir şaka olmaz. Bak yüreğine indirdim Bülent Hanım'ın.
Ama hakikaten bak
Aa,
Benim öyle.
kötü oldum.
Ne yaptın yani?
ama ne ama bu
Ne yaptın bebeğim ya?
Bir de...
kız böyle yapar mıyım ben? Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Ay her şeyi yapıyorsun ama Safiyeciğim.
Aman git otur hele bir, hele bir otur kendine gel.
Ay dur dur tekrar tekrar düşecek o üzerime.
Hele otur kendine gel. Bir şey olmaz, bu bomboş.
Yok yok, içi bomboş ayol baktım.
Ay ama o da o da dizimi çarptı, inan ki dizime geldi.
Aa, bir şey yapalım dedik, eşek şakası yapalım dedik, olmadı.
Şuraya geldi bak, şuraya geldi o koca ağır ama o çaydanlık.
Ah. Uf.